Uzun süre ara verdiğimiz oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yaklaşık yedi sekiz ay ara vermiştik. Ufak tefek değişiklikler yaptık çarımızda. Ortalama bir aydır falan oynuyorum. E, yeni videolar çekmeye başladık. Şimdi Nesne Market'e e, lider kitabı artılı gelmiş. Bir de yüz X Pro'bu var. Mele için çarlar kasacağız. Minimum masraf ile. Onları falan anlatacağım size. Nasıl kasabilirsiniz. Onları göstereceğim. Şimdi ise Jotun görevi yapıyordum. Ninja'mız yüz yirmi level olacak. İnşallah yakın zamanda şampiyonluğu yapıp eldiven görevini de yapacağız. Onu da sizlerle paylaşacağım. Ee, şimdi ilk göreve geldim. Ben hükümdarı kestim. İlk görevi yapalım. Büyük ihtimal level alacağız. X P'miz bayağı yaklaştı. Bakalım. Aynen sıfır nokta sıfır üç X P lazım bize. İlk görevimizi alalım ya çarlarımızdan da. Gidelim yapalım bakalım. Levelimizi alalım. Ondan sonraki süreçlerde yine görüşürüz. Çarları ayarladım ben. Ee, kata çıkardım. Bir tane sura ayarlayacağız. Sura arkadaşımdan birkaç parça item alacağım. Onu otomatik hava bırakacağız. O da diğer çarları kasacak. altı yedi çar kasacağız aşağı yukarı. Tam sayısını hatırlamıyorum. Kasmaya başladığımızda gösteririm zaten onları. Diğer çarları götüreyim şimdi. Ondan sonra görevi yaparken gösteririm. Zaten birkaç tane Jotun videosu var. Bilmeyen arkadaşlar kanaldaki diğer videoları izleyerek nasıl yaptığımızı falan görebilir. Jotun'u seviyorum ben ya. Ba- Şey kasıyorum şu an. Ee, sürgünde iki çar var. Biri doksan altı level oldu çar kasa kasa. Bir tane kastım şaman doksan beşe iyileştirmeci. Bir tane daha kasıyorum şimdi. O da doksan beş olmak üzere. Onlar da doksan beş olsun. Yanımıza alacağız, o şamanları da kasacağız burada. Görev yapa yapa. Onun dışında e, konvoydan söktüğümüz simyaları geri takacağız. Ona bir kıyak yapacağız. Simyaları aldım hazır. Bu şekilde elması. Yakut'u çift O S T R aldım. Yeşim bu şekilde. Safiri bu şekilde olacak. Grane'yi yeni aldım. Bugün sabah aldım daha. Bu artı dört basacak. on ikisi de hazır. Hepsi artı dört. Bir Grane artı dört değil. Konuya, e, konuya yine ufak tefek itemler alacağız. Sattığımız itemleri geri alacağız ona.
Ninja'mız onu geri dizmiş olacak. O Ninja'yı dizerken onu bozmuştuk bildiğiniz gibi. Takip edenler varsa. Ona borcumuzu ödemiş olacağız. İşte solo meleği için hazırlık yapıyoruz. Bakalım başarabileceğiz mi? Gücümüz yetecek mi? Ninja'mızın elindeki hançeri satmıştım ben. Bunu aldım yeni. doksan mola artı birkaç parça şey verdim. Ortalama doksan sekiz yüz won falan geldi bu. Bayağı ucuz aldık. Bakalım level alacağız mı? Evet, hayırlı uğurlu olsun. Bir tüp kasar şampiyon yaparız artık. Yanımıza hidra kesecek bir arkadaş bulursak onu da gösteririz size. Şimdi ben görevleri yapıp Jotun saatini bekleyeceğim. Çarları ayarlayınca onları da size gösteririm. Çarları ayarladık. Kata geldik şimdi. Grubumuzu kurduk. Liderliğimizi taktık. Tecrübe yüzüklerimizi taktık. Kayıt alırken kastığı için bu kapalı olan çarları karaktere aldım. Ee, normal bilgisayar kasmıyor aslında ama kayıtta niye kasıyor onu anlamadım. Ayarlarını tam bilmediğim için belki bir ayar vardır O B S'in. Kaydı kapattıktan sonra o çarları geri açacağım. Bilmiyorum, belki de biz farm yaparken çok mulak olur ya da bir sıkıntı çıkar mı? Duruma göre belki bu şekilde kasarız. Dördünü beşini birden. Sonra kalanını kasarız. Bugün ayın on altısı. Bakalım ne zamana kadar bunları yetmiş beş yapabileceğiz. Ee, bir sonraki X P event'e geldiğinde yetmiş beşten doksana belki event beklemeden kasarız. Çünkü bilgeliklerini hiçbir şekilde kullanmayacağız. yetmiş beşten sonra, hatta seksenden sonra bize asıl lazım o bilgelikler. O yüzden onları kullanmayacağız. Minimum seviyede kasacağız, bakalım kaç gün sürecek. Arkadaştan Sura için itemler aldım. Ben de Sura itemi yok çünkü. Bu şekilde on beş ateş C P absorbeli bir Sura zırhı. Bu şekilde bir bağımlı derisi ayakkabısı. Tahta kolyemiz bu şekilde. otuz böcekli ateş tılsımı aldık. Bir de on beş ateşli boynuzlu kask. Bu bilezik benim ninjamın bileziği. Buna verdim kullansın diye. Şu an meleğe girmiyorum. Bu da bonus küpe.
Eski V S'lik itemler işte. Bu da herhangi bir sersem kalkan diye düşünebiliriz. Kuşağı da bu şekilde E T P çarlarına taktığım kuşak. Gerçi benim kuşağım da buna benziyor da onu değiştireceğiz daha bakalım. Daha yolumuz uzun. Bu çarları bir an önce kasalım ki bir de bunlarla uğraşmayalım bir daha. Önceki eventte kasamadım çünkü vaktim yoktu. Şu an vaktim var. Bu çarları da aradan çıkarmak istedim. E şimdi bakalım. Kaydı kapattıktan sonra ben farm yapmaya çalışacağım. Bir sıkıntı çıkaracak olursa, lag sorunu olursa veya bilgisayar kasarsa, çok kasacağını zannetmiyorum ama kayıtta kasıyor nedense. Bir onu deneyelim. Bakalım sıkıntı çıkmazsa sekizini birden kasacağız. Hatta bu çar altmış altı olunca bizim zihinselimiz doksan altı level oldu. Onun otomatik avının daha süresi var. Yüzüğü falan da var onun. Ona yüzük çıkartmışım kolay kasasın diye. Onu da bunların yanına koyacağım. Ne kadar hızlı kasarsak o kadar iyi. Bakalım zamanla göreceğiz. Ee, şimdi ben farm yapmayı deneyeceğim arkadan. Bu çarları açıp kapalı olan çarları. Sıkıntı çıkmazsa tekrardan görüşeceğiz inşallah. Evet dostlar, çarlarımızı hele şükür yetmiş beş yapabildik. Bugün bakımdan önce hemen, yani çarşamba günü olan bakımdan önce tam bakıma girmeden yetmiş beş oldu sonuncu çarımızda. Başında olduğum sürece elimde kastım. Bilgiliklerini kullandım bu arada. Çünkü gece o tava bıraktığımda adamlar kesti. üç sefer başıma geldi. Çarlar kasılmadı otomatik avda. Eksperimenti olduğu için kart biraz kalabalıktı. Ben de başında olduğum sürece üçüncü katta elimle kastım. Şimdi bu çarların doksan olması için biraz hazırlık yapacağız yine. Tecrübe yüzükleri olsun vesaire. Onları içlerine dolduracağız. Bir dahaki eksperimentinde doksan levele kasılacak. Bilgeliklerini kullandık malum. Biraz daha işimiz kolay olsun diye. Buna ayıracak vaktim çok yoktu çünkü. Ee, Ninja'mızın kostümleri bitti. Onları falan ayarlayacağız şimdi. Çarları size göstereyim istedim. Bunların içinden çıkan efsunları da sanırım e, sürgünlük item için kullanacağız. Emanet aldığımız itemleri geri verdik bu arada.
Kendi içinde item yok gördüğünüz gibi. İki atak çağ düşünüyorum sürgünde. Yani iki kişi kessin, diğerlerini kassın. Ee, ya bu Sura'ya dizeceğiz ya da Lycan'a. Bakalım. İkisinden biri olacak. O gün geldiğinde göreceğiz. Hepsini orada o itemlere kullanmayı düşünüyorum. Bakalım hayırlısı. Şimdi Ninja'mızın kostümü ve silah fişi bitti. Onları ayarlayalım. Ondan sonra yolumuza bakalım. Ninja'da yüz yirmi level oldu bu arada. Bahsetmiştik zaten. Ee, son bir tüpünü doldurdum. Şampiyon yapacağız. Ama ne zaman yaparız bilmiyorum. Yapasım da yok şu an açıkçası. Hayırlısı diyelim. Devam edelim. Savaşçımıza item almıştık bir kask. altı yediye bırakmıştım, eklenmiş. Şöyle bir efsun gelmiş. Bunu tekrardan bırakalım bunu. Güçlü eklemeyle bırakmıyorum. Normal bırakıyorum her zamanki gibi. Güzel bir şey daha eklerken getiremedik. Bize denk gelmedi. İnşallah bir gün denk gelir. Bunları bir daha bıraktık bakalım. Şimdi pazar map'ine geçeceğim. Biraz kostüm araştıracağım. Bakalım ne denk getireceğiz. Pazar çarındaki parayı aldık üstümüze. Pazar kurdum tekrardan. Satış oldu biraz şimdi. Bir yankı altına koydum piyasanı. Çok altına koymuyorum ben hiçbir zaman. Satış olsun, paramız biraz daha biriksin. E, camdan tekrardan bakacağım kostümlere. Çok fahiş fiyatlara kurmuşlar. Bilmiyorum nasıl yapacağız. Nasıl bir kostüm alacağız. Zamanla bakacağız ona. Ben gideyim şimdi günlük görevlerimi falan yapayım. Biyologlarımı vesaire vereyim. Pazarda satış olunca tekrardan gelelim. Bakalım ne kadar bir satış olmuş olacak. E, cebimizdeki paraya göre bakarız ne yapacağımıza. O zaman karar veririz. Gideyim ben görevlerimi vesaire yapayım geleyim. Hükümdar keserken biriktirdiğimiz bitkileri topladım biraz. Şu kadar bulabildim. Bunlarla bir şebnem deneyelim. Ee, bu bölümlük bu kadar olsun. Bunları deneyelim bakalım şansımız nasıl olacak. Bunları su haline, hazır haline getireyim. Tekrardan geleceğim. Göstermek istedim ne kadar olduğunu. Şurayı mavi şebnem yapacağım. Burayı da delici şebnem, pembe şebnem yapacağım. Bir hazırlayalım, gelelim, birlikte deneyelim bakalım. Şimdi hazırlıklarımızı yaptık. Ee, bakalım önce bir mavi şebnemi deneyelim. Yüzlü yüzlü basacağım bu arada.
Burası da Enter'a basınca gidiyor. Normalde böyle yapıyorduk eskiden. Bilmiyordum öyle olduğunu. Onu da söylemiş olayım bilmeyen varsa. Yüzlü yüzlü deneyeceğiz. Bakalım oranları nasıl olacak. Üstümde hiç şebnem yok. Hepsi bu sayfaya gelecek. Üst üste geldi bir tanesi. Umarım iyi olandır. on tane mi yapabiliyoruz? Tamam, bu da kalsın. Pembe şebneme gelelim. Aynı şekilde bu da yüz yüz olacak. Boş şişe yeterli sayıda var galiba. Arka sayfaya da aldım ama. Evet, bitti. Fazla bile almışız. Bakalım şimdi oranlarına. Üst üste binen kaç tane var? Birkaç tanesi üst üste binmiş. üç dakika yetmiş. beş dakika yüz yirmi, bu güzel. on dakika otuz kötü. beş dakika elli. Eh, hiç yoktan iyi işte bunlar. üç dakika yüz yirmi. Son onlu da çıkmış bu da. iki dakika yüz yirmi. Bunlar geri kalan kötü. üç dakika on iki fena değil. Bu da güzel. bir dakika on beş yüz tane çıkmış. bir dakika on iki. yirmilik hiç çıkmamış mı? Bunlar da on dakika on beş, bu güzel mesela. Bu şekilde oldu. Arka sayfada hiç yok. Şunu da alalım. Bunlar da E T P çarlarına falan basarız. Kötü olanlara, şunlara vesaire. Dursun. Ya da Jotun yaparken falan basarız bunları. on dakika otuz. Keşke yetmiş seksen olaydı. Bu şekildeydi. E, bu videoluk bu kadar olsun. E, bir dahaki videomuz yirmi dört saat boyunca aralıksız farm yaparsak ne kadar para kasabiliriz? Ben de merak ediyorum. Siz de merak ediyorsanız takipte kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bu arada Almanya'ya ticket atmıştım. Ninja'mız hükümdar keserken oyun senin için mevcut değil diye hata alıyordu. Hesap adını sildim buradan. Ee, verdikleri cevap bu şekilde.
Oyuna çok yani arda arda girdiğimiz için, hükümdar keserken sürekli C H attığımız için şüpheli davranış olarak algılıyormuş oyun bizi. Yani hileci falan zannediyor. Birkaç saat bekleyip tekrardan girin diyor oyuna. Arda arda giriş yapmaya çalışmayın diyor. Kısa süre sonra tekrardan açacak hesabınız diye bilgi vermiş bize. Ker diye bir arkadaş cevap vermiş. Teşekkür ederiz verdiği bilgi için.